Selam. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler yerinde mi? Her şey yolunda mı? Sıcak. Bu sefer akşamdan çekiyorum ya videoyu. Zaten birazcık böyle şeyden anlamışsınızdır şu an. Işık ee, birazcık sıkıntılı gibi. Onu fark ettim şu an. Dur bakayım şöyle bir. Heh, hiç buraları kesmeyeceğim. Doğallık bizde böyle biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, Roman Reigns, şu an bu tişörtü zaten onun için giydim. Teşekkürler Can abi, bir kere daha selamlar olsun buradan. Roman Reigns SummerSlam'de geri döndü. Ya bununla ilgili e, iki tane olay var aslında. Onlardan değineceğim bu videoda. Önemlidir bence. Çok önemlidir bu hatta. W W E'nin özellikle SmackDown'un geleceğine, önümüzdeki dönemine, önümüzdeki aylarına etki edebilecek bir şeydir şu an bu bahsedeceklerim. Roman Reigns SummerSlam'de geri dönüşüm. Bak, geri dönüşü yine yorumlayabiliriz. <clears throat> Ben beğenmeyenler olmuş. Hani Cody'ye e buradan ya, olmuş, beğenmeyenler olmuş dedim. İzleyicilerde de var. Bizim e, Onat, Yağız, Ahmet de beğenmemişler. Dönüşü daha iyi olabilirdi falan. Abi bence zaten doğru olan şey Solo Sikoa'ya saldırmasıydı. Cody Rhodes'a değil. Cody Rhodes'a zaten dokunduğu andan itibaren insanlar şampiyonluk bekleyecekti yani. Ana kemer olayı olur mu? Cody'ye saldırdı. Hadi bakalım bilmem ne. Bir maç daha olur mu falan diye. Bence onlar yanlış bir tercih olurdu böyle bir şey yapsalardı. O yüzden ben Roman'ın direkt gelip Solo'ya saldırmasını çok başarılı buldum. Ve çok sakin geldi ya böyle hani. Sadece şey, Solo kabilecilik oynuyor böyle kendi kendine. Şefçilik oynuyor. Takılıyor. Müziği çaldı zaten, o epik müzik çaldı bu arada. Yani müziği zaten güzeldi. WrestleMania'daki müziğiyle geldi. O bambaşka bir müzik yani. Geldi böyle sakin sakin geldi. Son on metre kala koşmaya başladı. Girdi içeri. Solo Sikoa Superman Punch, Spear. Sonra bir Cody ile falan bakışmalar. Cody kazandı. Böyle bakışarak bakışarak sonra gitti zaten. Bu şekilde geldi. Şimdi hepimiz bekliyoruz mesela, değil mi? SmackDown. SmackDown'da gelecek mi? Ne olacak falan diye. İşte şimdi onlara değineceğim. Roman Reigns'in SmackDown zaten hani bu şey Raw'dan önceki bir haber bu. Raw'da zaten resmen artık görselini de verdiler. Resmen resmi bir şekilde evet geliyor. Resmi bir şekilde SmackDown'da geliyor. Bunu bilin. İnsanlar kafasında soru işaretleri oldu. Ulan ne olur acaba şimdi, ne olacak falan. Solo Sikoa'ya gidecek tabii ki. Yani Cody ile belki bir bakışma. Bu hani insanların çok konuştuğu bu el sıkışma muhabbeti var ya. Cody ile bunu yapabilirler bile aslında. Yani belki böyle bir şey yaparlarsa işler değişir ama ben Cody'nin bir şekilde Bloodline olaylarından sıyrılmasını, Cody'nin ana kemerin de bu olaylardan sıyrılmasını dört gözle bekliyorum ve bu artık yaşanması gereken bir şey bence. Bundan bir kurtulalım. Bu sıyrılsın. Roman Solo ile Bloodline'la karşı falan böyle işte asıl Bloodline belki bir şeyler olacak şimdi, ona da değineceğim.
Ayrılsınlar yani. Roman Solo'ya karşı mücadele etsin. Öteki tarafta da Cody Rhodes kendi yolunda ana kemerle e, başka bir şampiyon e, adayıyla feud'a girsin. Mesela Randy Orton bu aday gibi duruyordu. Gunther'le çıktı. Şimdi ne olacak mesela? Cody'ye bir aday da verebiliriz. Bununla ilgili içerik de yapabilirim. Konuşuruz. Sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Ama şu an Roman odaklı gidelim. Roman endeksli gidelim. Roman Reigns Solo Sikoa'ya zaten saldırdığı için bu belli yani. Solo Sikoa laf söyledi, söyledi, söyledi. Roman gelip e, Solo'ya büyük ihtimal bir ders verecektir. Şimdi bu tek başına yapılabilecek bir şey değil. Ya bu alınacak bir risk değil falan diye. <laughs> Tek başına girilecek bir risk değil. Solo, Tama Tonga, Tonga Loa, Jacob Fatu göreceğiz bakalım. Sakatlık durumu falan diyorlar. Ve belki de bir Hikuleo gelecek, ne olacak bilmiyorum. Roman şu an aslında tek başına. Jimmy yok. Paul Heyman hani Wiseman olarak yok. Jey Uso SmackDown'da konuşamadım. Başka zaten hani kim gelir min gelir konuşulabilir. Sonuç olarak bu SmackDown'da Roman Reigns'i göreceğiz arkadaşlar. Roman Reigns duyuruldu gelecek, yani SmackDown izlememiz için bir sebebimiz var artık. Çünkü son haftalarda gerçekten SmackDown, ben canlı yayını bile yapmadığımı hatırlıyorsunuz bu arada. Hiç izlemeye değer bir şey yoktu. Gerek yok deyip başka yayın yapmıştım mesela YouTube'da. Bu önemli bir şeydir yani o haftaki bilinçli olarak bakın herhangi bir işim falan yoktu. Yapabilirdim, bilinçli olarak yapmadım. Her zaman böyle bir şey görmezsiniz benden bu arada. O yüzden önemlidir. Şimdi onu da geçtik. Roman Reigns'in şöyle bir olayı ben internette düştü önüme. Asıl bahsetmem gereken şey bu da benim kendi tweetim. Birkaç tane böyle tweet gördüm. Acaba hani e, Jey Uso ile Sami Zayn'in SmackDown'a geçebileceği yönünde haberler ve gerçek yani orijinal Bloodline, yani asıl Bloodline tekrar birleşecek mi falan diye. Şimdi size şununla ilgili bir şey söyleyeyim. Jimmy'nin dönmesi çok muhtemeldir. Çünkü Jimmy sakatlık olayı, hani sakatlık olayı da zaten dayak yediği için Solo Sikoa'dan e, Bloodline işte yeni haline evrilirken Jimmy'den sıyrıldılar. Jimmy'yi böyle bir attılar. Oradan güzel bir dayak falan yedi böyle. Ve sakat bir süredir yok. Jimmy muhtemelen geri dönecektir. Jimmy'yi yazarsın kenara. Başka ne olabilir? Şimdi Sami ile Jey Uso zaten SmackDown'da değiller. Raw'dalar. Ama son Raw'da görmüş olduğunuz üzere SmackDown'daki güreşçiler Raw'a gelebiliyor. Yani bu Adam Pearce, Nick Aldis, bak bunu bir açıklama yaptılar. Dümdüz böyle hadi Randy Orton yok ötekiler işte Austin Theory, Grayson Waller falan. SmackDown'daki bir sürü kişi Raw'da gözüktü. Bunu hiç üstü kapalı şekilde falan vermediler bu arada. Açık açık söylediler. Yani onun duyurusunu Twitter'da falan gördüm ben. Adam Pearce, Nick Aldis işte SmackDown'daki güreşin Raw'da görünmesi için falan böyle işte anlaşma yaptılar bir şeyler falan, sıkıntı yok. Şimdi aynısı niye SmackDown için olmasın ya da bir draft niye olmasın? Jey Uso ile Sami Zayn. Sami Zayn şu an Raw'da maça çıkacak mesela. Haftaya Raw'da maça çıkacak. Bronson Reed'e e, Bron Breakker. Ben şu Bron, Bronson bunların nedense hep isimlerini bir hızlı söylerken karıştırabiliyorum. Bron Breakker'a karşı e, two out of three falls. Onu da bilmeyenler varsa üç pinin ikisini alan, işte iki pin yapan kazanıyor maçı. E, kazanacaktır zaten. Bron Breakker kazanacaktır. Sami Zayn ondan sonra amaçsız mı kalacak? Farklı bir şey mi arayacak? Jey Uso mesela, Yeet. Jey Uso olayları çok güzel. Jey Uso şu an en uygun zamanda bence Rhea Ripley'e sarkmak için, bak açık söyleyeyim. Rhea da şu an böyleyken, Rhea çok öfkeliyken Jey Uso'nun acayip bir kimyası olabilir bu arada. Bak çok farklı karakterler. Bambaşka karakterler bu arada. Rhea Ripley öfkeliyken şu an Liv Morgan'dan intikam falan derken Jey Uso arada böyle yeet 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 falan diye gelse mesela farklı bir kimya yakalayabilirler. Ama işte bu haber her şeyi değiştirir. Çünkü bu bambaşka bir şey. Roman Reigns'in asıl Bloodline'la beraber hani ufak ufak bunu tamamlayıp mevcut fake Bloodline'a, fake Bloodline de diyemiyorum artık ona hani. Yani Bloodline diyeyim aslında, bu asıl Bloodline. Diğerleri sonraki yeni Bloodline'a meydan okuma olayı. Ve bunu da aslında en uygun şekilde War Games'e yaparsın. Ama War Games'e kadar adım adım ilerler. Adım adım ilerler ki orada Jimmy'nin dönüşünü görürüz. İşte başka bir şey falan. İşte Jey Uso ile Sami Zayn'in SmackDown'a geçebileceği. Bunu hani ya bir böyle konuk e, gibi de yapabilirler ya da gerçekten draft olabilirler. Yani draft değil yani. Artık draft geçti, pardon. Yanlış tabir kullandım. Draft değil. E, değiştirirler yani. O tarafa geçebilir. İstediği yazdığı gibi tak diye ben bunu buradan buraya koyuyorum diyorlar. Geçiyorlar yani. Böyle bir şey yapabilirler ve bu durumda biz şu an bu görseldeki şeyi görebiliriz. Biz bunu görebiliriz gibi geliyor bana. E bunu görürsek de bence çok tatlı olur. Roman Reigns e, bir süre böyle ana kemer falan bunları kovalayacağını düşünmüyorum. Şu an aile olayları yine pekişti. Yine devam ediyor. Yıllardır Samoa ailesi olayı izliyoruz biz. Ve şu an bambaşka bir yola girildi. Solo Sikoa liderliğinde, kendini şef ilan eden Solo Sikoa'nın liderliğinde yeni bir Bloodline var. Ve bunlara karşı şu an Roman Reigns geldi. Bakalım ne olacak şimdi bak. SmackDown en kritik yer. Orada işte göreceğiz ne olacak. Yani Roman en azından ne yapabil ne yapacağını falan söyleyecek. Bunları göreceğiz. Ve şu görseldeki dörtlü toplanırsa işte çok güzel olur. Karşıda Solo Sikoa, Tama Tonga, Tonga Loa, Jacob Fatu. Bunlara karşı bir War Games maçı. Bu tam bir War Games olayıdır bence. Böyle bir şeyin yoluna giriliyorsa bu War Games'te yapılır. War Games'te Kasım'daydı. Evet, Kasım ayında. Kasım'ın sonlarına doğru. otuzunda falandı galiba. Kanada'da yapılacak. Güzel bir şey olabilir ve hatta buradan yürüyerek Rock'a bağlanabilecek bir şey olabilir diyeceğiz ama Rock asıl olayı Cody ile. Hani bilmiyorum. Rock gerçekten ana kemere gelebilir. Bak bu, bu, bu hiç bence e, unutulmaması gereken Bir ihtimal. Rock ne olursa olsun sana geleceğim. Kemer olsun olmasın dedi. Kemer olacak gibi geliyor bana Cody'de bu yolda ve Rock sanki kemere gelecek gibi. Yani biz WrestleMania kırk birde arkadaşlar gerçekten Rock'la Cody'nin ana kemer maçını izleyebiliriz. E bu durumda ne olacak Roman Reigns? İşte bunlar soru işareti. Size sorum şu an. Siz Cody Rhodes'u ee, ya şöyle söyleyeyim. Rock'ı Cody Rhodes'la mı görmek istersiniz maçta yoksa Roman Reigns'le mi? Rock'la Roman maçının yapılmadığı her sene ihtimali düşüyor. Maçın kötü olma ihtimali artıyor. O yüzden bunlara dikkat edilmesi gerekiyor bence. Bakın net bir şekilde konuşuyorum. Böyle olması lazım. Bunun hayali bence güzeldir. Böyle bir şey sunarlarsa güzel. Yani tekrar bir birleşme, reunion güzel olabilir. Ama bu şey değil, kalıcı bir birleşme olduğunu, olacağını düşünmüyorum böyle bir durumun. En azından hani kendilerini Bloodline ilan eden şarlatanları indirmek için yapılmış kısa süreli bir birleşme olabilir. Bence de mantıklı olur yani. Güzel olabilir ama bu, bu, bu uzun sürer. Bu öyle kolay kolay hadi iki hafta, üç hafta, dört hafta değil. Bu aylarca sürecek bir şey bu arada. Çünkü Jey Uso ile Sami'nin gönlünü nasıl alacaksın? Hadi Roman döndü, ben iyi oldum artık diye bunu kanıtlaması gerekir. Jey Uso ile Sami çok farklı ayrıldılar buralardan. Sami zaten bambaşkaydı. Jey Uso kendi tercihleriyle Roman'a meydan okuyarak falan ayrıldı bir de bir yerden sonra. Önemlidir ve bambaşka bir noktaya gitti Yeet olaylarıyla. E şimdi bu Jey Uso'yu ikna etmeniz lazım sizin bazı şeylere. İşte bunları izlemek, e, this is cinema diyeceğimiz gerçekten dizi gibi, müthiş sinema senaryosu gibi olaylarla yapılır. Bunları da gerçekten izlemek. Ya W W E'nin son yıllarda yaptığı en güzel şey Bloodline hikayeleri. E, bunu da yapın işte mesela. Evet, böyle bir ihtimal var arkadaşlar. Bundan da size bahsetmek istedim. Bütün fikirlerinizi aşağı yorum olarak yazarsanız sevinirim. Bir de videoyu beğenirseniz çok da mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Fikirlerinizi bekliyorum. Görüşürüz.